CATPOWER kırk volt akülü somun sıkma ve torklu vidalama makinesi. Çantamızın içerisinden somun sıkma makinemiz, bir adet askı aparatı, garanti belgesi, kullanım kılavuzu ve yetkili servis listesi çıkmaktadır. Makinemiz çantasının içerisinden solo olarak çıkmaktadır. Akü ve şarj cihazı içermez. Dilerseniz kırk volt iki amper akü ya da kırk volt dört amper aküyü tercih edebilirsiniz. kırk volt iki amper akümüzün kodu kırk dört doksan yedi, kırk volt dört amper akümüzün kodu kırk dört doksan sekiz, hızlı şarj cihazımızın kodu kırk dört doksan dokuzdur. Makinemiz kömürsüz motordur, iki viteslidir, iki bin dört yüz devir dakikadır. Birinci kademede dokuz yüz, ikinci kademede bin dört yüz, üçüncü kademede iki bin dört yüz devir dakikada çalışmaktadır. Tam üç yüz seksen Newton metre tork gücüne sahiptir. Uç girişi bir bölü ikidir, ucu açıktır, torklu vidalama olarak da kullanabiliyorsunuz. Elektronik tetiklidir, led ışıklıdır. Makinemiz kırk volt iki amper aküsü ile birlikte bir kilo yedi yüz kırk gram ağırlığındadır. kırk volt dört amper aküsü takılı iken iki kilo kırk gram ağırlığına çıkmaktadır. kırk voltluk aküler ile yirmi voltluk akülere göre performansınızı ikiye katlayın. Tüm CATPOWER ürünleri Global Teknik Hırdavat güvencesi altında iki yıl garantilidir.